Herkese günaydın. Ah, köpeği gezdirdim şimdi. O kadar soğuk ki burası. Böyle içim titriyor. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ve gördüğünüz gibi bugün ayın yirmi dokuzu. Fakat ben birinden başladım falan. Neyse. Bir ayda giden altı kilo dört yüz gram. Ve bu hafta gayet normal bir şekilde <laughs> dört yüz gramımı vermişim. <laughs> Ama biliyordum öyle olacağını. Gerçekten biliyordum. Sizi şöyle bıraksam bırakamadım. Bakın buraya airfryer'imi çıkardım. Akşam şey yaptık. Balık yaptık. Ve dışarıda olunca en azından içerideki o dolapların etrafını sararıyor ya. Bunun havasından şeyinden. Sonra eşimin aklına gelsen dedim, niye çıkarmıyorsun onu dışarı? Ve öyle bıraktım akşam. Bu şeyi ne diyorlar buna, lamba, abajur bilmem ne. <laughs> Bahçeden eşim getirdi. Bu yakışır bizim oraya dedi ve yakıştı da. Şöyle göstereyim. Yani daha bir otantik gaz lambası şekli var. Oh, onu getirdi. Şöyle airfryer'i çevirip sizleri koyabilsem. Airfryer de yamuk. Masa mı yamuk bilmiyorum. Bir şey yamuk ama. Ah, kızım da kedi doyurmaya çalışıyor. Durmayacaksınız. Yok. Elimde tutayım bari. Yeni bir tabak aldık ona. Kediye. Kızım işte her gördüğünü. Anne diyor, bu derin tabaklarda kediler mama yerken bıyıkları yüzünden tam beslenemiyormuş. Sonra plastik bir şeyler böyle balık formunda ve gerçekten balık oyuncak gibi bir şey. Onun içine <laughs> yemeği koyuyorsun, işte sulu yemeğini ya da kuru yemeğini ve oradan yalarken işte dilinde bir şey aktive oluyormuş. Daha güzel ve daha yavaş yemeğe yemesini sağlıyormuş. Onu doyurmaya çalışıyor şimdi. Öyle sabahın köründe uyandık. Akşam uyuyabildim çok şükür. Saat on ikide uyudum. Son on iki baktığımda on iki idi. Sonra da uyumuşum, hatırlamıyorum. Öyle günümüze başlayalım. Bakalım. Çok fena soğuk. Hiç güzel bir şey değil. Hadi bakalım. Kahve içerek başlayalım değil mi? Aynen. Kahve içelim, kendimize gelelim.
Buz buz. Derya mamasını verdi ama gitti banyoya, beni bekle dedi. Bak nasıl bekliyor kızım. O tabii. Hadi bakayım. Mişo'nun tabağını Pufi daha çok beğendi. Ama şapırdatmaya bakar mısınız? Mişo. Ne oldu oğlum? Tabağını ele geçirdiler. Evet. Sen yedin ama. Bakın ya şunu. Kız bu ne biçim tabak? Aşkım. Eşimle saç aa, kesme makinesi almaya çıktık. <laughs> Mehmet Belber'i gördük. Hemen gitti berbere, dedim bana bak. Hiç beni uğraştırma, git berberler güzel yapar. Ben de onu beklerken attım kendimi Netto'ya. Ne aldım? Limon, avokado. Bir de bakıyorum şimdi burada sağlıklı bir şeyler var mı diye. Ama nereden olacak değil mi? Sağlıklı. Bu ne? Fıstık ezmesi ama bu sağlıklı değil. Bio değil. Şeker içeriyor. Hmm, reçeller. Reçeller, reçeller. Ay, benlik hiçbir şey yok. Diğer tarafa bakalım. Ha, kuzucuklarıma bir şey alayım mı buradan? Ne alabilirim? Şundan. Şu, şundan alabilirim pufimi. Ay, dönere geldim. Bir kahve içeceğim. Eşimi hala bekliyorum. Çıkmadı. Ve ben Netto'dan neler aldım bilseniz. Limon aldım, avokado aldım. Şöyle göstereyim. Limon, avokado. İnsanlar da geliyor da karşıda. Sıkılıyorum. Mini pizzalar aldım çocuklara. Zaten gidiyor. Sophie yarın gidiyor. Ve ona böyle çikolatalar aldım. Kocaman Milka üç tane götürsün ailesine. Bir tane Tofifi. Sonra böyle Almanya'ya özgü, yani Alman çikolatası bir şey almak istedim ama şunu gördüm. Trüffel. Hadi dedim belki, çünkü Alman markası başka yerde yoktur diye. Şu Lindt'ten aldım. Parlins Hot Time. Lindt.
Yoğurt. Bir de şunlar normalde Almanya'ya özgü. Yoğurtlu. Yoğurt, çilek çok güzeller. Şunlar. Muhteşem. Ben çok severim. Onlardan da aldım. Götürsün kardeşlerine. Ve şundan aldım. Bu da pizza tarzı ama daha böyle pide tipi. <laughs> Bizim bildiğimiz pide tiplerinde. Hepsi donmuş. Ben onları aldım ve şimdi eşim yok. Bunlar çözülecek. Her birini yedireceğim bugün. Oy oy. Ya Rossmann tarafına gidecektik. Gidemiyoruz. Çikolataları da toplayayım. Çok gürültü var bugün. Bir sürü araba. Geçen geçene. Böyle. Şimdi kahvemi içeyim. Leyluş işte, eniştem işte. Oradan görebiliyor musunuz? Göremiyorsunuz. Ne yapacağım? Oturacağım şimdi, bekleyeceğim. İyi. Ben kurtuldum saç kesmekten diye sevinirken <laughs> şimdi ben çok üşüyorum. Eşim e, şortla çıktı, kısa pantolon. Ben donuyorum, donuyorum. Bilmiyorum neden kaynaklanıyor. Altımda da uzun enli var yani. Öyle uzun enli. Pamuk bir şey giydim. Çok üşüyorum. Çok soğuk. Eşime de dedim donarsın o kadar değil diyor. Nasıl değil? Havaya bakın. Bayağı bir soğuk. Bence soğuk yani. İnsanlar da böyle hırkayla, tamam tişörtle gezen de var ama yani Almanlar için bu hava sıcak, onlar sıcak görmediği için hemen giriyorlar tişörtler. Ama benim gibi ceketli olan da var. Üşüdük. Yaşlanıyoruz, üşüyoruz. Eşimi beklerken ablam beni Bayrauk'a gönderdi. Dışarıdaki masalar var ya dönerin. Kül tablalarını çalmışlar. Ne yapacaklarsa onlar için kül tablası aramaya gidiyorum. Kız beklerken bir gitsene dedi. Benimkinden daha hayır haber yok. Ne yapıyorlarsa artık eşime. Hadi bakalım ben gideyim kül tablası aramaya. Mehmet dur. Bir de eşimle karşılaştım. Ay bak yirmi yaşında gibi olmuşsun.
İyi.
İyi. Dur. Şu yukarılarını göster.
Alo.
Bakar mısınız berber yapınca ne güzel oluyor. Ben yapınca öyle olmuyor. Kiminle konuşuyorsun Mehmet?
Ali aradı ama.
Nereye gidiyorsun biliyor musun? Bayrauch'a. Ablam gönderdi. Kül tablası arayacağız.
Oradan al.
İyi oldu senin.
Dün bulduk ya bir tane.
Ha?
Ve dün, dün bulduk ya bir tane verdik komşuya.
Komşuya verdik onu şey. Ne o? Kül tablalarını çalmışlar dışarıdan.
İyi.
Hadi bakalım gidelim birlikte. İyi oldu, rastladım seni. Bıraktım e, torbamı orada, çantayı. Bir tanesi geldi.
Hı?
Hı.
Bu, bu, bu ne ikili? Ne ikili?
Bilmiyorum. Kalitesine göre. Ay, bisküvi tablolarını bulduk arkadaşlar. Ve aradığım çikolatayı da buldum. Şöyle hemen göstereyim. Bakın Mozart'ın Kugelleri. Almanya'ya özel. Şimdi eşim kablo falan arıyor. Lambayı getirdik ya onu eklemek için. Ne oldu? Kablo bulamadık.
Evde vardır onları.
Bunlar elektrikli mi Mehmet? Şunlar çok güzel.
Hı.
Hmm. Hiç anlamam bu işlerden. Dolanıyor. Öyle dolanıyor.
İş arabası.
Ve şu an <laughs> iş arabasını alıp ablamların ha, yemek götürmeye gidiyoruz. Hemen
Ablamlara yemek götürmeye gitmiyoruz.
nereye?
Lieferung yapıyoruz.
Lieferung'un ne olduğunu bulamadım Türkçesini, o yüzden.
E, Lieferung işte.
Lieferung yani yemek siparişi var dönere ve onların götürmesi gerekiyor. Tabii biz orada hemen kaçıyorduk eve doğru. Şunu bir atın gidin dediler bize. <laughs> Biz de şimdi adrese teslim. Yemek, döner, dürüm, pide, her şey var. Ve kuryecilik serüvenimiz sona ermiştir. <laughs> Gittik yemeği teslim ettik. Ay bir kocaman böyle kutu.
Pizza vardı, pizza vardı, börek vardı, döner vardı, her şey.
Acıkmışlar acıkmışlar. Her şey ya. Ay kocaman bir kutuya böyle kutular olur ya yemeği sıcak tutmak adına. Neyse bıraktık artık eve gidelim. Benim torbalar da burada. Her şeyim. Bu pizzalar eridi. Çocuklara yedirmem gerek onları. Bir daha buzlatsak olmayacak. Mini pizza aldım. Sen görmedin değil mi aldıklarımı?
Hayır, nerede?
Görmedin. Sen berberdeydin.
Nerede var?
<laughs> Ne güzel rahat rahat para harcadım. Bulutlara bak. Yine yağacak Mehmet. Yine yağacak. Ay. Karardı ortalık. Güneş görmedik zaten, Ağustos'a girdik gireli. E çıkarırken de Ağustos'tan çıkarken de böyle bir görmesek de olur. Eylül ayında iyi veriyorlar. Şu iş arabasında gelmişken firma arabasında Lidl'a gidip <laughs> doldurmak gerekiyor arka tarafı.
Dün değil zaten.
Dün değildim, iki üç gün önce. Tam ihtiyacım da yok. Çok yemediğim için şu an hiç ihtiyacım yok gerçekten. Ben yemediğim için e, her şey böyle bir kalıyor. <laughs> Evde tek yemek yiyen benmişim meğerse. Ay bak görüyor musun duvarları?
Hocam bitki duvarı. Evet, ben onu göstermiştim arkadaşlara. Bitki duvarımız. Ama yanına gidip daha nefes almadım. <laughs> Nefes almamız gerekiyor. Bronşit, astım olanlara çok iyi geliyormuş. Ha, bak insanlar oturuyor orada. Ay, ay yoruldum.
Ne yaptın da yoruldun?
Vallahi bilmiyorum, yoruldum. Saat on ikiye geliyor. Yemek yemem gerek. Efor sarf ettim çünkü acıktım şimdi. Ne yaptın da yoruldun ne demek Mehmet? Hiçbir şey yapmayıp da yorulabilirim.
Bir Lieferung yap, bir Lieferung yaptın ya. Bir götürdün o kadar.
Yok, evden çıktık, yürüdük, Netto'ya gittim. Oradan Weihrauch'ta dolandık. Senin yüzünden iki saat.
Sen galiba para harcarken yoruluyorsun.
Olabilir, o da olabilir.
Demek harcamayacaksın.
Demek harcamayacağız. <laughs> Bak ben bir yetmiş dörtten koydum dizeli. Şu an bir yetmiş dört dokuzdu. Şu an bir yetmiş altı dokuz. Görüyor musun? Ucuza almışım. <laughs> İki kuruş ucuz. İki kuruş iki kuruştur. Damlaya damlaya göl olur. Ay zor bulduk park yeri. Şu çocuk oyun alanının yanında. <laughs> Hadi Mehmet, evimize gidelim. Bir de kıvrandık mahalleyi bir iki kere.
Bu ne bu?
Bilmiyorum ne o. Bu şey o.
Ha?
Nereden buldun onu? Gel yaya yolundan geçelim. Hiçbir fikrim yok. Nereden buldun onu?
Ya
Şey o be. Ay, ee, şey gibi yani bilgisayara koyuyorsunuz ya. Hafıza şeyi. Yok. Vallahi bilemeyeceğim ne olduğunu. Neyse biri düşürmüş.
şey mi abi?
Ne?
Elektronla sigara.
Sigara mı? Allah Allah.
Baksana.
Ne bileyim seni.
Kok kok.
Ay kokmuyor. Ha, tamam. Sakıza kokuyor işte.
Hı hı.
Hmm, onlara kokuyor.
Bildiğimiz gibi herhalde. Şeyde.
Fare kardeş. Fare kardeşle göstereyim.
Bence ona benziyor.
Olabilir. Fikrim yok. Fırını temizleyen köpürükle lamba temizliyorum. Ama bu böyle kirleri akıtıyor ya. Köpürük gibi sıkınca. O yüzden şimdi o, şimdi o lambayı takmaya çalışıyorum. Airfryer'ım dışarıdayken mini pizza yapıyorum çocuklara. Kendim yedim. Şimdi sıra doyurmaya geldi. Ay bu da dura dura böyle sararmış mı, camı mı sarı onu da bilmiyorum. Baya bir sarı duruyor. Yani yolların lambası sonuçta.
Şunu da yapalım. Saat dörde kadar bir dinleneceğiz. Sonra saat dörtte. Ne balığıydı bu? Var ya turuncu gibi somon muydu? Oh, balıktan var. İki parça bırakmıştım. Yani normalde haftada iki kere yiyin diyorlar. Çok sağlıklıymış da. Bana ayda bir yeter. Zar zor yiyorum zaten ama bugün yiyeceğim onu. Bugün menüde balık. Yani ben kahvaltıyı saymıyorum. <laughs> Çünkü hep yumurta falan. Hani ondan bahsetmiyorum. Bazılarınız diyet için işte Zeynep nasıl zayıflıyor diye falan bakarsanız hiç bahsetmiyorum ne yediğimden. Ama yani bahsedilecek bir şey değil ki. Yumurta. Yumurta, peynir, zeytin, evde ne varsa. Biber. Aynen öyle yiyorsunuz. Sonra akşam yemeğinde de ne varsa. Mesela kuru fasulye yaptım ya. Kuru fasulye yedim. Salatayla kuru fasulye. Kaşık kaşık götürdüm. Şimdi bugün balık yiyeceğim büyük ihtimal. İstemiyorum ama bakarız. Hmm, bu hala sarı. Bayağı da kir çıktı. Niye sarı ki bu acaba? Bunun camı böyle olabilir arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Böyle bir sarılık falan var. Ama tertemiz sonuçta. Bir de bu var. Bunu da sıktım. Bakalım. Şunu da halledeyim. Bunu da takalım. Sonra dinlence zamanı. Öğlene kadar işlerimi bitirdiğimi biliyorsunuz değil mi? Öğlene kadar bitirip öğleden sonra kendime, Popi'ye zaman ayırıyorum. Tamamdır bu da. Ve bunlar bir tur pişti. Şu baget pizza gibi. Yine aynı şekilde paprika, kaşar falan var. Ama böyle bir ekmek tarzı şekli. Bunlar da mini pizzalar. Kaşarlı. Salamlı bir şeyle. Bir tur pişti, bir tur daha pişiyor. Milleti doyurayım. bire yirmi var. Biraz yiyince biliyorsunuz <laughs> böyle bir insan canı bir şey yapmak istemiyor. Ama ben <laughs> bu saatlerde çok değil de gece daha fazla yiyorum. Yani gece dedim öğleden sonra altı. on altıda. altıda değil. on altıda. Konuşamıyorum. Çağırayım gelsinler. Yesinler ve biz gidelim. Değil mi? Günümü kapatayım bugün. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.